Orman karanlıktı. Çok karanlıktı. Ay kalın bulutların arkasına saklanmıştı. Toby kaybolmuştu. Her ağaç birbirine benziyordu. Her gölge pusuda bekleyen bir canavar gibiydi. Toby kollarını göğsünde kavuşturmuştu. Duyulan tek ses kendi kalbinin atışıydı. Toby ne kadar zamandır yürüdüğünü bilmiyordu. Sadece ailesine geri dönmek istiyordu. Gözlerini kapattı ama hiçbir şey yoktu. Sadece karanlık ve boğucu bir sessizlik. Ayağının altında bir dal kırıldı. Görünmeyen gözlerle çevriliydi. Sonra onu duydu. Rüzgarda taşınan yumuşak ve alçak bir ses. "Arkanı dönme," diye fısıldadı. Toby buz gibi oldu. Korku midesinde soğuk ve sıkı bir şekilde kıvrıldı. Arkasını dönmek istemiyordu. Eli titreyerek uzandı. Ama boş havadan başka bir şey yoktu. "Arkanı dönme," diye tekrar fısıldadı ses. Toby koştu. Daha önce hiç olmadığı kadar hızlı koştu. Dallar yüzüne vuruyordu. Sadece o sesten uzaklaşmak zorundaydı. Fısıltılar onu takip etti. Şimdi her yerdeler gibiydi. "Arkanı dönme, koşmaya devam et." Toby'nin nefesi düzensizdi. Bacakları yanıyordu. Fısıltılar daha da yükseldi. Bir ışık gördü. Uzakta titrek bir parıltı. Umut içinden yükseldi. Işığa doğru koştu. Işık daha da parlaklaştı. Küçük bir açıklığa girdi. Ama orada kimse yoktu. Işık nereden gelmişti? Işık söndü. Karanlık geri döndü. Fısıltılar geri döndü. "Yanlış yola koştun."